İcazet değilse ne işin var oralarda? Zat-ı muhterem A B D'ye uçtu gitti. Giderken de dedi ki icazet almaya gitmiyorum. İyi de ne diye gidiyorsun ta okyanusların ötesine bu kadar hengame sayenizde vücut bulmuşken? Sen ki Kapıkule'den öteye gitmeyen birisin, görmüşlüğün de yok. Vaki değil senin öyle sık sık yurt dışı seyahatlerine çıkman, gezilerde bulunman. Ömrün boyunca gittiğin ülke sayısı saysak bir elin parmağını geçmez. O da belki S G K Genel Müdürüyken olmuş. Kaldı ki tanıdığın, el sıkıştığın, hasbihalde bulunduğun bir ülkenin lideri de yok. Görünüp resim çekmen ya yan yana gelişine dahi bir siyasi liderle pozun yok. Hal bu iken, her şey bariz bilinirken Ankara'nın siyasi seyri bu kadar hareketli ve hararetli ve bir o kadar da bereketli olduğu bir zamanda A B D seyahati nereden çıktı? Tüm gözlerin size odaklandığı Cumhurbaşkanı adayı olacak mı, olmayacak mı, olmasına izin cevaz verilecek mi, altılı masa ne diyor gibisinden rüzgarlar fırtınaya dönüştüğü bir evrede. Dahası anayasa tartışmaları, yargı infazı, ekonomi, bir dizi mevzular meclisin gündemini meşgul ederken, meclise kendinizin taşıdığı başörtü bombası kucaklara konulup yeni bir libas isterken, yani tüm bunların hengamesinde tansiyonu yüksek süreçte A B D ziyareti neden bu kadar önemli de ardından bunca fırtınalı hava varken gidiyorsun? İcazet almak değilse hikmeti nedir? Sakın ziyaretimizin sebebi mucibesi hesap sormaktır demeyin, kimse inanmaz. Ağzınızı da açmayın. Hele ki ey A B D nedir senin bu düşmanlık belleme halin? Biden kendine gel. Bize düşman ve diş bileyenlere nedir bu desteğin? Ülkenin ve milletin bekasını tehlikeye sokuyorsun. P K K'ya silah akıtıyorsun. FETÖ'ye barınma veriyorsun. Yunanistan'a bel çıkıp bize saldırtıyorsun. Demeniz mümkün mü? Siz bunları der, fırçanızı atar mısınız? Sanmıyorum. E bunları diyemeyeceğinize göre, icazet almaya gitmiyorum dediğinize göre, o zaman A B D'ye gidişiniz çok yönlü siyasi zaman kaybetme noktasında israf değil mi? Hem sizin için hem partiniz için. Gereksiz ve faydasız bir iş yapmış olmuyor musunuz? Bilgi, birikim, öngörü, siyasi dehalık derseniz daha yakın da var. Mesela A B D yerine Diyarbakır'a gelseydiniz, il ve ilçeleri gezseydiniz size envai bilgi ve birikim aktarılırdı. Daha iyi olmaz mıydı? Sur Kültür Yolu Festivali'ne katılım gösterip bir iki kelam toplanan ahaliye etseydiniz. Tarihi Sur ilçesindeki yapılanları görseydiniz, yeni yapılacak yerlere bakıp fikri beyanlarda bulunup bu böyle olmaz, böyle olur diyerek bir Toledo lafını da siz çaksaydınız.
Esnafla görüşseydiniz, ev ziyaretlerinde bulunup bağdaş kurup sofrada kaşık daldırsaydınız. Bir de kendi partinizin kaynayan kazanına vakıf olup bu istifalar, görevden alınmalar, parti saflarını değiştirmeler neyin nesi deyip sorgulasaydınız. Kırılan gönülleri onarsaydınız. Tüm bunları icra ederek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on beş Eylül'de yapacağı Diyarbakır gezisine çeltik atmış olmaz mıydınız? Partinizin dile getirip sonra ortaklarınızın hışmıyla dilsizleşen, Kürtlerin talep ve beklentilerine ilişkin rapora dair çözüm formüllerini yeniden gündemleştirirdiniz. Belki Erdoğan Diyarbakır'da size inat, Kürtlerin isteklerine ilişkin çözüm noktasında yepyeni bir sayfanın açılmasına vesile olurdu. Bu mevzunun yanı sıra infaz yasasına dair konuşulan değişiklikleri dile getirip suskunlaştığınız, siyasi ve adli noktada kısmi affı hükümetin ağzına çıkarabilme zorunluluğuna hasıl olurdunuz. Ama yok, netice itibariyle okyanus ötesi bu ziyaretiniz yine kuyuya taş atma halinden öteye gitmiyor. Nafile ve beyhude ruhuyla gel de uğraş ve çık işin içinden misali bir hal aldı. Ki bu libası dikip giydiren de A B D ziyaretinin aklını veren olduğunu bilmeniz gerekir. Bilinen şudur ki, ziyaret sizin fikriniz değil. Şimdi Biden ve kurmaylarıyla görüştüğünüz takdirde icazet almıyorum iddianız boşa çıkmış olmaz mı? Diğer örgütlerle görüşürseniz, aralarında FETÖ ile iltisaklı olanlar olursa FETÖ'den icazet almaya gitti demezler mi? Yani vaziyet iki uçlu değnek sizin için. Bir de Türkiye eski Türkiye değil. Kaldı ki A B D bile eski A B D değil. Siyasal konjonktür, esen stratejik rüzgarlar dahi eskisi gibi esmiyor. Bugün dünya ülkelerindeki siyasi seyir ki Türkiye dahil olmak üzere tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nden uzak kalmakla güven tesis ediyor. İktidarların yolu A B D'den değil, kendi öz halkından geçiyor sözü daha makbul. Çünkü A B D, Siyonizmin rotasında güç dengesini ülkelerle olan müttefikte değil, terör örgütleriyle kurduğu organizeli işbirliğinde görüyor. Bu da aman ha aman, uzak dur tuzak var dedirtiyor. İşte ziyaretin bile sana tuzak oldu. Yoksa partinin A B D temsilcisi Yurter Özcan ziyaretler konusunda bilgilendirilmediği için iştirak edemeyeceğim deyip çekilmesi skandalı vücut bulur muydu? Neyse, iki gün sonra dönüyor. Bakalım A B D'den aldığı ilham ve vizyonun ölçüsü nedir? Ki bu ölçü Erdoğan'a karşı ortaya koyacağı aktivitelerle net göreceğiz. Seçime mi odaklanacak yoksa ortamı germe adına kurgulanan senaryoların önünü açmada rol mü üstlenecek? Kulis bilgilerine göre eğer ki A B D'deki ziyaretinin tadı damakta kalırsa sırada Çin var, belki Hindistan'da olabilir. Niye bu çifte standart? Hafta sonu Tekstil Organize Sanayi Bölgesi yönetimine dair bir eleştiri aldım. Serzeniş odaklı eleştiri dün basına da kısmi yönde yansıdı. Şikayet konusu Tekstil Organize Sanayi Bölgesi'nde suya ve aidatlara dair tahsilat ve ücretlendirme.
Denilene göre karma O S B'de bir metreküp su ücreti altı lira. Ama tekstil O S B'de bu fiyat üç kat farkla yirmi lira olarak ücretlendirilerek faturaya yansıtılıyor. Tabii hem kuyu suyu hem de şebeke suyundaki ücretlendirme aynı. Bir de aidatlara dair tepki var. Karmada aidatlar metrekare birim fiyatına göre kırk kuruş, tekstilde ise üç yüz lira. Atılan çığlık neden bu çelişki ve çifte standart uygulama? İlgili ve yetkililer ne gibi yanıt verirler bilmem. Ama açık ve net olan çelişkinin ortadan kaldırılması gerektiği gibi ikna edici bir beyanatında gerekli olduğunu belirtmek isterim. Günün sözü, her elini sıkanla dost, her canını sıkanla düşman olma.